Evde mi?
Dostum bu taktik ne?
Evet.
Güneş var burada. Ben niye sağdayım ya?
Gece yapamıyor muyuz ya Friendly'de?
Şşş. Oğlum ben niye sağ kanattayım Hasan?
Bakayım abi.
Değiştir şunu.
Ben de orta sahadayım.
Ben de sol kanattayım.
Bu taktiği kim oynadı?
Değiştir şu taktiği.
Kamera ayarlıyorum.
Hemen ayarlıyorum.
Adam-
Pasat da ayarla, pasat ayarla, pasat ayarla.
Bir dakika Allah kahretmesin çıktım.
Ah be.
Heh, dur.
Hmm.
Bana atmayın topu, taktiği ayarlıyorum. Niye bozulmuş ya?
Bravo Knight. Fena bozuk oyun.
Ay, ay.
Ne oldu ya? Gerildiniz direkt.
Gelmedi abi.
Bizim adamların hepsi duruyor. Ben neredeyim?
Orta saha nerede?
Bunlar var ya, bu taktiği stadı falan bilerek seçmiştir böyle insanları böyle rahatsız ediyorlar.
Bir şey değil mi? Burası bizim stada.
Bizim stat mı bu?
Evet.
Yok canım.
Bizim bizim.
Tamam ayarladım.
Abi kaç gündür oynuyoruz hiç. Ben ilk defa böyle oynuyorum.
Onlar stat ya.
Bu niye böyle olmuş ya taktik?
Ben niye orta sahadayım ya?
Tamam ayarladım şimdi düzelecek. Can abi.
Düzelir düzelir. Hı. Proş kafa mı var sende sadece?
Kafa.
Gitmeyelim o zaman. Duvar ol.
Ben de orta sahadayım bu arada.
Duvar ol duvar.
Abi düzelecek, sakin lütfen.
Du duvar olacağım.
Topta Topta
Olamam sakin.
Offside değil mi lan?
Geldi.
Ne yapıyor bu?
Bu nasıl yapıyor bunu?
Bir şey yapmadı lan.
Niye böyle şeyler yapıyor?
Speed boost yapıyor abi, nasıl bir şey yapmıyor?
Lan yok, dandik speed boost.
Dandik mi?
Kaliteli sende abi o zaman.
Olmuyor oğlum, olmuyor.
Al, Al abi, Attım topu sana kalitelisini yap diye.
Oy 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 geldi geldi geldi.
Atma ama, tamam mı?
Ha atmadım. Tamam. Atma demesen atıyordum abi. Niye öyle diyorsun?
Asistlerim yenmeye devam ediyor. Nesrin nerede? Ha buradaymış, tamam. Bakalım tutabilecek mi adamı? Oy.
Olacak mı?
Aha şimdilik olacaksın. Nasıl anladın?
Belli zaten top geldi. Ay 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 demediğinden anladım.
Yapmayın.
Uzaklaştı.
Şimdi
Top geliyor. Ay ay.
Bravo.
Ya kanka bir kontrol et.
Yani bana gelsen daha boştum hemen.
Kime abi bu pas kime kime?
Bak bizim forvetler, bak bizim forvetler Kalas.
Can Bey.
Ne alaka?
Nur, Nur, Nuri Bey diyor.
Kalas bak bizim forvetler ona göre.
Ama bir orta saha abi beli kıvrak.
Kalas falan
Can abi sen Can abisin. Klein'ın asıl ismini söyleyemediğim için ama söylemeye çok yakınım. O Can.
Asıl ismim Can. Asıl ismim Can. Memnun oldum.
Onun asıl ismini söyleyeceğim az kaldı.
Can abi.
Daha söylemiyorum şimdilik.
Ne bu anonim sevdalı?
ya.
Hasan.
Hadi hadi.
Gördüm abi.
Yapmaz öyle bir şey.
Güzel pas Hasan.
Herhalde.
Yanına geleceğim ama.
Açarsa gol olur.
Yok atma ya, yok. Gelişine vurma yok.
Görkem.
Yok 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 atma yok.
Etkili bizim.
Görkem senin ismin neydi ya?
Yok yok atma ya Froş, gerek yok.
Tamam bak zaten çok konuşamıyorum.
Ee, küfür mü etmek istersin bana? Yoksa oyun mu oynamak istersin?
Muhammed Talha.
Muhammed Talha. La ilallah mı diyelim?
Dar, dar, sanki bir dar oyun ya. Niye böyle?
Hep böyleydi bu oyun.
Taktiksel olarak bir darlık var gibi Ercan abi. Çok iç içeyiz adamlarla.
Allah onu, onu bilemeyeceğim.
Kalabalıklar ya.
Froş'a e, yorum gelmiş.
Şimdi
El Nesri'yle aynı diye.
Doğru. Haklı, hiçbir şey diyemem.
Güzel. Alişka da böyle görüyor. Bunlar atmıyor. Güzel yapma Ercan abi. Tamam bu adam ben mi tutacağım canım?
Gel mi tutarım oğlum ben.
Bizde.
Kanada niye devrildim?
Ara ara ara.
Ya gör artık oğlum.
Lan sanat ya.
Geçmezdi. Önümde adam vardı.
Tabii tabii. <laughs> Geçmez. Sık.
Benim çar geçiremezdi onu.
Ters var mı ters?
Vermedin bize.
Yok pas yok çarda.
Ryan.
Baksana Ercan abi bir Dar, darlık var ya
<laughs> Team gibi oyun. abi. Abi karşıdaki yedi kişi var oğlum, normal yani. Tutuyorlar ya onlar da seni. Veyahut da topun olduğu yere koşuyor ya herkes.
Oo,
Onlar benimkini tutsun.
Ezik abi.
Oy.
Falan vurmalar ya.
Ezikler abi onlar.
Bilmiyorlar galiba Froş.
Sal şu sarıyı bana sal.
Ceza sahasında olana ceza sahasını bırakmasın lütfen. Eksik kalıyorsun.
Ya Nuri benim kanada gelmişsin.
Allah.
Ya oynat daha doğru.
Bu ne kanka?
Eyvah.
Hasan'a yazar ha yersek.
İki pas yapamıyoruz harbiden bak, iki pas yapamıyoruz ya.
Karo sıfır altı.
Rahatlatalım oyunu.
Rahatla ben baya oh baya rahatladım oh.
İçime su serpildi.
Oh. Oy Nesrin.
Nesrin iyi oynuyor ha.
Ama topları eziyoruz. Bravo kale.
Kahraman grafik.
Adama psikolojik korku verdim, psikolojik korku.
Nasıl indiriyor?
Ah
Ah be
Ya.
Bu benim ayak dışıyla açtığım klas orta konuşulmayacak mı?
Konuşulmayacak. Konuşulmayacak.
Hava hava.
Tamam.
Pardon pardon. Kanadımızı göreyim dedim.
Atarım.
Sana geliyor.
Şş, sakin.
Çıktım dışarı, çıktım dışarı.
Sakin. At.
Ay. Bir daha.
Oy.
Gol gol.
Forvetlere bak.
İçeride.
Bir şey diyeyim mi? Bizim bu forvetlerle var ya işimiz zor ha.
Allah Allah.
Niye? Ne diyor ya? Can abi. Ne diyor ya?
Alt, altıda bir.
Biz sokamıyorsunuz harbiden altıda bir doğru.
Altıda, altıda bir bu arada.
Dostum bir kere dokundum ya ben. Daha ilk bu.
Muhteşem sol ayağımın dışıyla nasıl bir orta kesiyorum onu bile atamıyorum.
Kanatlar koşuyor. Karaman Karaman açılma açılma.
Tamam tamam tamam.
Bak bunu yapmayın. Bak bunu yaparsanız küfür ederim.
Ya, amatörce.
Küfür ederim. Yok küfür ederim ki.
İner iner.
Kick off yapın bir de yani oldu.
Durduramadım. L bire bastım durmadı çar.
Şöyle geleyim.
Ay, ne yapıyor?
Aa, aa. Gol geldi.
Arda Turan çalım attı.
Böyle değil böyle yapılır dedi.
Dur dur. Ha. Ay, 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 ay,
Al bakalım.
Tekte.
Yapma. Ay. Onu, onu atsan bak onu atsan şu an yola çıkmıştım ha.
Ay, ay, ay,
Çekmeköy öyle söyleyeyim.
Rencide oluyorlar abi. Rencide ediyoruz ama adamları.
Gol yedik.
Yok yemeyiz. Klein var oğlum orada. Kale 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 Hasan.
Bir şey yapamam ama.
Hasan açsana kaleyi.
Bravo Ahmet.
Açtım açtım. Biraz geç açtık ama.
Ben şu adamı ben alayım.
Ben de sizde de ping oynuyor mu?
E, e, ilerideyim. Yo, bende bir şey
Dün de bende vardı öyle. Dün bende vardı, bugün yok ama.
Bir dakika ben de arada bir sarıya çıkıyor. Bitrate'i biraz bir düşüreyim mi acaba?
Server'la alakalıdır ya.
yedi K ne oğlum dur.
Yok yok server'la ara maçlarda oluyor.
saniye.
Oyunu bir kapatıp açman gerekecek Ercan abi.
Yok niye öyle bir şey yok.
Söyleyeyim.
Ercan abi bilgisayar kapatıp açman lazım.
O B S'te öyle bir şey yok oğlum niye?
Format atman lazım Ercan abi.
Kamerayı aşağı alabilir miyiz? Nasıl ne tarafa yani? Sağ üst okey değil mi?
Sen üç monitör müsün abi?
Evet üç.
Tamam. üçüncü monitörü bir yapıyorsun abi. ikiyi üç yapıyorsun. Monitörleri yer değişiyor ama söküp takman lazım.
Doğru. Bu arada yaptın
Siktir git ya. Ne anlatıyorsun?
Ben bunu yaptım, gerçekten yaptım.
Yayın- yayında yaptı bunu.
Siktir git ne anlatıyorsun amına?
Kanter içinde kaldı yayında.
Doğru diyor. Abi doğru diyor.
Yemin, yemin ederim yaptım ben bunu.
Abi niye öyle bir yalana inandın? Nasıl inandın kandırdılar seni bana onu söylesene.
Oğlum dur düzeldi amına koyayım.
Düzeldi.
Dostum sıkıntı yok bende. Bak elli bir M S şu an sabit.
Bu adam PlayStation'da oynuyor ama.
Evet. Terse var mı? Terse zehir zehir.
Lan oğlum L bir üçgen atsana.
Yok.
Dostum bomboşuz ya terste.
Yok diyor yok. Adam kem oynuyor, Yok öyle şeyler.
Reaks- reaksiyon kapalı.
Yok diyor.
Hasan o ne?
Bu ne?
Offside değil ha.
Oo nasıl offside yok?
Bir şey diyeyim mi o? Kopardı böyle bir şey. Tam harbiden FIFA golü.
Al L bir üçgen al.
Yani
Ver.
Aha şans golü.
Oğlum konuşma sen git golünü at konuşma ya.
Kaleyi çekti, kaleyi çekti.
Ne biçim konuşuyorsun? Kaç yaşında adamın Nuri?
Ercan
Sana diyorum Froş sana.
He tamam.
Vurma Hasan kaleye. Ben de vururum vurmasına. Ya of Hasan ya.
Abi çok geç söyledin. Elimi tam L ikiye bastım.
Ya ben de vururum vurmasına oğlum ya.
Hasan-
Ezme deyince de Hasan Paşa.
O Hasan ver abi.
Vurmadı atmadan önce.
Ya bir pas ver bir giden top sana bir geri gelsin ya.
Dik bana dik bana dik.
Onu bana dikmedi.
Ben değilim ki o. Ha.
Haso.
<laughs> İlla ekstra oynayacak bu çocuk.
Aldım aldım.
Ne yapsın abi?
Merkez çok boş kalıyor.
Oo, pazara gönderdi ama atamadı.
Sıkıntı yok bizde. Merkez çok boş merkez.
Çok boş abi harbiden.
Ha, Hasan Paşa yok çünkü.
Yalana bak.
Nasıl yok? Ben neredeyim? Bak on numarayı görmüyor musun nerede?
Beni
Bizim diğer bir dakika bizim diğer orta saha kim?
Oğlum sen bir defa on numara değilsin.
Benim full orta
İki orta saha oynuyoruz ya.
Tamam diğeri kim? Diğeri kim?
Hasan Paşa.
Tamam on numara. Forma numaram on numara değil dedim.
Hasan sen defansif orta saha olarak oynayacaksın.
Abi gelsenize pas almaya.
Aman,
Top,
Allah aşkına.
Abi o zaman- Ya da öyle ayarlamam gerekecek.
topu sen çıkaracaksın Hasan. Lan ayar, öyle oyna işte.
Desene
Ayarlamana gerek yok. Öyle oyna.
Aldım aldım.
Ha ha.
Bu ne?
Faul
Yok faul falan yok yalan ama.
O benden niye alıyor her topu ya?
Bir dakika, Hakan Çalhanoğlu olacaksan beni beklemez, bir çare ayırıp geliyor.
Aynen kanka, ayarla gel. Bekliyoruz.
İndirir o. Abi. Karama offside'ı bozma.
Yok yok.
Bak Hasan yedeğe diyorlar.
Derler abi, üç senedir diyorlar onu.
Ya bu taraftarı tutamayız yani.
Kerem Aktürkoğlu mobbingi var benim üstümde. Ama kaptan benim yani.
İndi.
Terse var mı terse?
Yok, buradan attık attık.
Gol.
Aa.
Terse istedi abi adam.
Sıkıntı yok.
İçeri gelir mi?
Al. Yaz. Yaz.
Bunu nasıl yazayım ya Ercan abi?
Ama kanka o topu göğsüne aldın tak diye vuracaksın hemen. Can. Offside yok ya.
O Nazario duruyor.
Tabii. At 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 at.
geldim, Geldim ya.
Yakındayım Nuri.
Arkaya gidin biriniz ya.
Uzun. Oğlum Krayn salsana lan bana Krayn.
Görmedim ya, görmedim.
Bende bende bende.
Saldım sana, saldım sana.
Aldım.
Tamam bir daha bende.
Bomboşa çıktım ha.
Dışarı çık top al, top al, top al. Dışarı çık top al. Vur kanka, kaleye vur ama.
Yine piç, yine piç oldu bir top.
Abi, Ya ne gelen yok ya.
Gelen yok ya abi.
Geri çek amına koyayım topu.
Oy. Aa.
Ayak dışı vuruyor.
Ya.
Kafayı yiyeceğim, ayak dışı vuruyor amına koyayım futbol katili.
Felaket bir şut var bende.
Penaltı penaltı.
Yo yo.
Beklenmedik bir
Kafaya attım. Kim vuracak ona bu topa?
Ben çıktım.
Ben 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 vuracağım tabii ki de.
Ben çıktım.
Ben vuracağım. Ben değilim ki o.
Bu kim ki?
E dostum hiçbiriniz yok o içeride.
Ahmet'e attın abi.
Hadi
Vur lan.
At at.
Oo.
Neymiş kardeşim bu kaleci ya?
Ercan abi.
Abi yakına vurma.
Abi sen Nazario içeride bile yoksun sen Nazario.
Çekiyor, her yere çekiyor.
Turkuaz'ım Turkuaz abi ne oldu ya?
Tamam gördüm seni, tamam dur.
Can abiyle ikiniz aynı anda beklemeyin ama.
Yo, ben kaçacağım arkaya.
Ha.
Froş penaltı noktasına git.
Gittim.
Git. Ee, öne doğru koşu yap dediğin zaman yap, tamam mı?
Nasıl? Tamam de.
Koş.
Güzel
Kaf kafanı sikeyim senin.
Geliyor ha.
<laughs> Bir de diyor ki oradan güzeldi. Oyna, offside yok.
Ah.
Nesrin bindirme yapıyor. O siktir.
Arka mı be?
Oğlum bu Nesrin değil, bu Oğulcan lan. Aa.
Abi yeni mi?
Abi kafası yeni geldi. Ama Nuri sikerim belanı ha. Pas atsana şuraya.
Abi ben sekiz puanla oynuyorum yani. Utan, utanın biraz utanın.
Abi yedi nokta sekizim bende. Bir fark yok gibi.
Ben sekizim.
Abi ben de yedi nokta dokuzum yani, ne var şimdi?
Harbiden yani.
Aldım ben aldım.
Karo arkayı tut. Karo kaçıyor.
Orta açacak ama.
Senin tersi diye bağırdığın topu ben kaleye vursam goldü bu arada.
Hangisi ben? Tersi dedim, ben bağırmadım tersi diye.
Arkaya kesmeye çalışıyorlar da.
İleride bomboşum. Hasan sen orta defansif orta sahasın. Lan geri geleceksin abi, geri geleceksin ya. Ya dalga mı? Taşak mı geçiyorsun ya? Oyun atıyor diyor.
Bu benim defans orta sahaya bak forvetten bunu.
Oyun atıyor valla.
Geri zekalı ya.
Caner.
Ençar niye koşmadı lan? Yedik galiba. Güzel.
Ananı pasa bastım bir de ya. Tam ayağından çıkartıyorum.
Açsana içeri.
Klein sendeyim. Yo yo buradan orta atılmaz oğlum.
Gönder.
Nuri Başkan.
Aldı.
Ay.
İndir.
N T N T.
Lan bana indirsene.
Bir tane top gelmedi ama bana ya.
Bomboştum.
Ha, görmeye çalışıyorum seni de.
Yok, şimdi değil.
Ben de, ben de.
Aldık mı lan?
Tamam, arkadakini al sen. Şurada öndekini alacağım. Bunu ben de. Sen diğer en solda bir tane daha var, onu al.
Benim karakter attı aşağı kendini. Offside. İndir.
Ah be.
Geç kal.
Nazario, Nazario.
Tamam, arkadakini al. Sen çizgidekini al.
Ya çar traktör gibi.
Helal Karo, helal Karo.
Bu bende bak şu. Al, onu al, topa koşacağım.
Bravo Hasan.
Ama Çağrı işte şey abi, defans yok ya hiç.
Arka
Oğlum bu ne kanka?
Tamam.
Offside yok mu hoca, offside?
<clears throat>
Son atak, son atak. Ona göre.
Hadi hadi.
Bitiyor ya, bitiyor.
Nuri.
Terse sık, terse.
Yaptım koşuyu.
Tamam, attık bunu kornere, bırak çıksın kornere. Bırak çıksın kornere lan Oğulcan.
Abi L iki R iki değil mi normalde?
Evet.
Olmadım o zaman galiba.
Ay amına koyayım ya.
Basitti.
Yakışmadı.
Uzatma var mı?
Evet uzatmalar var.
Uzatma olması lazım. Uzatma var.
Hasan'ı çıkartalım mı uzatmalarda?
Aha altın batar işe yarayacak.
İnşallah. İnşallah bataryamız vardır.
Var ya kulüpte aldı ya direkt.
Var, var.
Bende yok, benim çar yoruldu.
Kulüpte var zaten oğlum. Var var dolacak şimdi.
Bakıyorum.
Daha ne kadar dolsun yeter oğlum.
Dolmamış. Yarının aşağısında. Benim yarının aşağısında. Duvar oldu. Duvarım.
Oyna.
Bekle.
Tamam abi.
Bekle. Bu ilk top kaybım. Öyle söyleyeyim.
Aa,
Crack. Of çok iyi top lan.
Bak bu gol olur.
Abi işte bu oluyor. Aha.
Aa,
Offside atma. Atma.
Yok yok offside yok, offside yok. Soldaki
Ha, öyle açarsın.
Asist iki forvet yine yaptı işini abi, ne diyeyim.
Offside.
Benim hakkım sayılmıyor herhalde. Ben konuşulmayacağım galiba.
Offside atma dedin ya bir an böyle durdu ama.
Top kapışım konuşulmayacak mı?
Kanka sıkıntı yok. Üç,
konuşmayacağız onu.
Helal Froş.
Eline
üçüncü forvetin konuşmuyoruz merak etme.
Eline sağlık abi.
Yazıklar olsun bu takıma. Bu takıma yazıklar olsun.
Konuşmayacağız onu.
Hasan sende pas yok diye konuşmuyoruz ya.
Hasan-
Kim kaptı, topu kim kaptı?
Bu ne?
Ayağına sağlık.
Top falan yapmaya çalışıyor ha.
Oho.
Ben istiyorum ya.
Bunlar var ya bunlar. Tam doglar ya.
Kanka. Yiyeceğiz mi?
Sıkıntı yok bizde bizde bizde.
Yok canım ne yemesi. Bende o.
Terse.
Bekle.
Lan sikerim seni şimdi. Ya.
Alan olur.
Pas yok ya. İşte pas olsa geçecek.
Pas olsa konuşacağız biz de.
geçecek. Pas olsa var ya felaket şov yapar.
Ee hoca.
Ben bir karakteri düzelteceğim ama. Tam arada dışarıda yapacağım.
Dik. Dik.
Dik dik. Bik dik.
Can abi.
İner, iner mi?
İnmedi. Aha indi. Bir şekilde indi.
Diyorum ona Hasan koş.
Hasan geri gelebilirsin. Sakin.
Ortada.
Sakin bak ha.
Ta nereye attı ama bak görüyor musun
Bana kilitledi amına koyayım.
Yok aldım ben aldım. Nereye gidiyor mesela Hasan nereye gidiyorsun oradan yani?
Buraya geldim şimdi. Şimdi önündeyim.
Gel oradan.
Yok baba bu çocuğun bu çocuğun bana garezi var ya. Offside olsa da at ya.
Ha, Fatih Terim gibi mi?
Offside de- ya
Fatih Terim dediği gibi mi?
Aynı Fatih'in dediği gibi. Yani konu, o lafı söylemek istemedim ama.
Golü yedik bu arada.
Evet,
Hayırlı olsun. Yedik yedik afiyet olsun.
Karaman'ın hem hem bekim hem kanat. Bravo Karo.
Gelmeyin abi, ben tutuyorum işte.
Aynen öyle abi gelmiyor abi.
Lan.
Hasan'a bak Hasan'a. Hasan'a bakın nerede nerede bak kanat oynuyor. Aptal şu topu al da oyun kur. Hadi.
Rıza abi aldı zannettim işte o yüzden.
Yukarı. Çok iyi. Çok iyi Ters kaçıyor.
Of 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 of.
Off diyor, off diyor.
Al abi.
Siktir be.
Off diyor abi.
İyiydi, iyiydi. Enti.
Bir su versenize benim stamina bitti.
Hasan'cığım lütfen şu topu defansta kaldığımızda e, defans arkadaşlarımız opsiyon olup topu çıkartır mısın? Teşekkürler. <clears throat> Bağlantı oyun.
Bir sonrakine öyle yapacağım. Bir bağlantı
Bağlantı oyunundasın. Bak bağlantı oyunundasın. Fark etmez. Bu çarla da aynı şey yapabilirsin. Top kapmana gerek yok.
Uçar, Abi onun. Bu sadece şut
Hasan sen bu, bugün Hasan, sen bugün mamisin.
Hı, psikolojik olarak yapamıyor.
Evet psikolojik yani hissetmiyordum onu.
Duydun mu Hasan?
Efendim?
Sen bugün mamisin.
Hayır ben bugün Çalhanoğlu'yum.
Sen bugün malsın.
Sus lan kaptanla düzgün konuş, ben çağırdım seni.
Kaptanımı sikim amına koyayım.
Çok iyi, çok iyi.
Of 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 of.
Oy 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 Oy.
Of ya. Of.
Hasan. Hasan Hasan Hasan.
Offside yok mu?
Yok da offside.
Yok abi atmıyorlar.
Tekte görsen, tekte görsen erken.
Dönemez, götüm dönüktü, götüm dönüktü.
Yapacak bir şey yok abi. Elimizdeki malzeme bu. Oyunu o kurması gerekiyor. Biz de bravo.
Birazdan ama elinizdeki malzeme öleceksiniz.
Hadi artık top at da oyun oynayalım.
Çok iyi. Çok iyi vurdu.
Yazar, yazar, yazar.
Bu. Oho. Onda iki mi oldu Froş?
İkinci bölgeden üçüncü bölgeye top geçirişim konuşulmayacak mı?
Helal Froş.
Konuşulacak, eline sağlık. Bu ne lan?
Abi biraz versene de hopu yapayım.
Messi tarzı pas attım yani ikinci bölgeye, üçüncü bölgeye. Asist.
Of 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 of. Arkaya orta gelir. İndir.
İndi.
Bak gör beni. Gidiyorum Nuri.
Bende değil ki.
Aldığını varsayaraktan söyledik. Bir orta daha geldi. Of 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 of. Ben de. Bakayım. Ah lan. Ah lan.
Abi Çar öldü galiba oyunu. Koşamıyor artık.
Atamıyorlar abi.
Çalıştırdı
İki golde bariz katkım var ama konuşulmuyorum işte.
Aleykümselam hoca.
Evet, tam da tersi şey eleştiriliyorum. Böyle bir
En arka boş. En arka boş.
Tam olarak Türk Türk taraftarısınız.
Atamıyorlar abi. Aha. Bastım.
Yenerler falan diyordum. üç attık abi bunlara.
Biraz yumuşak davrandılar gibime geldi. Tek.
Oy, oy.
Pas sende de mi yok? Kim?
İnanılmaz.
Pas olan biri yok mu?
Gördü, gördü.
Bana bana atılmadı abi şu top.
Forvetim benden.
Bana atılmadı şu top.
Ne yapıyorsunuz?
Kenziye top, top yok bundan sonra.
Ne
Sana attım ya.
Nasıl ya? Hayır oğlum.
Sen...
Ben yukarıdaydım.
Ha, ben aşağıdasın diye.
Ben Nuri'ye attım.
Düştü ki.
Ben Nuri'ye attım.
Tam sana Ya.
Nuri sende.
Hayret, win'le başladık. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Puanıma bak, ondan sonra konuşalım Ercan abi.
Benim de puanım.
Ya dostum full size çalışıyor zaten.
Görüyor musun?
Ekrandayım.
Ben düştüm o pastan sonra bak.
Ben yokum abi.
Ekrandayım derim abi.
Ben yokum abi. Top geldiği mi var?
Bariz iki golde de katkım var ama.
Bravo.